İnşallah sizi de Allah sorgusuz cennete koysun. İşin kötü tarafı, bir hadis-i şerif var. Beni en çok korkutan o. Cennetlikler cennete giderken cehennemi görecekler. Bir bakacaklar falanca hoca. Hadis-i şerif aynen böyle. Siz bana çok dua edin o yüzden. Cennetlikler giderken bir bakacaklar, ana falanca hoca. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam, çok affedersiniz, özür diliyorum hanımefendilerden de sizlerden de. Bağırsakları diyor önüne dökülmüş hocanın. Allah Allah. Onun etrafında diyor değirmen beygiri gibi dönüyor. Etrafında. Bağırsakların etrafında. Allah Allah. Ya biz bu hocanın okuduk, yazdıklarını okuduk da buraya cennete gidiyoruz. Ya bu falanca hoca değil mi? Allah etmesin. Şu Halil Hoca değil mi de denme ihtimali var. Kendimi biliyorum çünkü eksiğimi. Ya lan bu Halil değil mi bu? Biz bunu dinleye dinleye bak iyi bir şey yapmışız, cennete gidiyoruz. Ya hoca sen niye o haldesin orada? Bak biz seni dinledik dinledik, izledik izledik, okuduk okuduk, cennete gidiyoruz. Sen ne işin var burada ya? O zaman diyecekmiş ki o hoca, Allah beni onlardan etmesin. Ben size anlattım yapın diye ama kendim yapmadım diyecekmiş. Maalesef biz her anlattığımızı ya da ben her anlattığımı yapan biri değilim. Allah beni affetsin. O yüzden siz bana daha çok dua edin. Ben sizin için Allah'ın dinini anlatabilmek için bir şeyleri böyle göze alıyorum. Ama yarım yamalak yaşıyorum. Ama siz de bana çok dua edin, o açığı öyle kapatalım. Anlaştık mı? Yani ticaret yapıyoruz. Ahirete dönük anlaşma yapıyoruz. Tamam yakışıklı? Anlaştık mı? Allah razı olsun.